I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize karşınızdayım. Efsane Lig TR sıralaması serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bayağı bir geri düştük. Rekor 7 saatlik yayında o gün arkadaşlar toplam 4 tane saldırı atmayı unuttuk. Daha doğrusu yetiştiremedim. 7 saat yayın yapınca arada kaynadı. Bayağı geri düştük. Tekrardan toparlamaya çalışıyorum. Dün 243 kupa kastık. Bugün 166'dayım. Dün de bu şekilde ilerliyordum. Son iki saldırıda üçlük atarak güzel bir seviyede kapattık. Bakalım son iki saldırıda sizlerle birlikte üçlük atarak güzel bir şekilde kapatabilecek miyiz bugünü de. Ve bu videoyu özelde kullanmış olduğum şu anda aktif olan düzeni sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Düzen açıklama kısmında olacaktır düzen linki ve bu videoya en az 1000 like bekliyorum. 1000 like atarsanız sürekli kendi kullandığım düzenleri açıklama linkine bırakmaya çalışacağım. Ve bu seri daha sık yüklensin istiyorsanız bu videonun altına yorum bırakmayı, düşüncelerinizi yazmayı, bir like atarak hem videoya hem de kanala destek olmayı unutmayın diyoruz. İkinci kanalımızda açtık bildiğiniz gibi Clash Giller. O da açıklama kısmına bırakacağım. Önce gidip yerinizi alın. Çünkü çekilişler olacak. O kanala has, o kanal özel. Google Play kodu altın bilet çekilişler olacak. Klan çekilişi olacak. Kaçırmayın derim, bir an önce gidip yerinizi alın derim. Şimdi şöyle savunmayı da size göstereyim. 2 süper minyon, 3 kelle avcısı, 3 goblin arkadaşlar. Kalesine de bunu alıyorsunuz. 5400'e kadar rahat bir şekilde sizi çıkartır. 5400, 5450'ye rahat bir şekilde getirir sizi bu düzen. Bakalım yukarılara çıktıkça, güzel düzen buldukça paylaşmaya çalışacağım. Şimdi bana bol şans, size iyi seyirler diliyorum. Bakalım nasıl saldırılar olacak. Bugün bir tane üçlük atabildim. Onu da en son sizlere izletirim. Orada ufak bir değişiklik yaptım. 7 yeti yerine 3 tane cadı aldım. 5 yeti kullanıyorum şu anda. 4 sinsi goblin var. Bismillah dedik. İlk aramamıza gittik. Bu düzeni dün üçlemiştim. En son saldırıda panik yapmadan şurayı açmam lazım.
Orduyu çok geç bıraktım. Bombadan korumayı başardık şu anda. Kralın gücü. Merkezde bir öfke daha. Büyücüler. Hadi bakalım. Açın şu duvarı artık. Kalkanı fırlattık. İndir onu tekliği. Mükemmelsin Karagöz. Bu saldırıya çok zor yetişiyorum ya. Çok fazla asker var bırakmam gereken. Bak onca askerin arasına gitti. Abi kraliçeyi nasıl yakalıyorsun? Onca askerin arasından gidip kraliçeyi yakalamayı nasıl beceriyorsun tekli cehennem kulesi? Vallahi sana hayret ediyorum ya. Hayretler içerisinde bakıyorum sana. Hadi son bir vuruş, mükemmelsin Karagöz. Cadı da içeri girer şimdi. 1 dakika 11 saniye var. Cadı yakalandı. Abi iskeletler nereye gidiyorsunuz? Cadılar bu. Cadıyı yem ettiler tekli cehennem kulesine. Kurtulamayacağın tekli cehennem kulesi. Yeti'yi öldür bakalım, yetimitleriyle yüzleş bakalım. İlk saldırı üçlük geliyor arkadaşlar. Orada bir ejder dalıyor. Bu düzene en güzel bu saldırı gidiyor. Askerleri bir an önce bırakmanız gerekiyor. Sağlam bir şekilde orada kaya saçardan kurtardığınızda gerisini çorap söküğü gibi üçlüyorlar arkadaşlar. Çok rahat bir üçlük ama girişte dediğim gibi askerleri hızlı salmanız gerekiyor. Büyük korucunun gücünü güzel bir zamanlamayla kullanmanız gerekiyor. Dünkü son atmış olduğum üçlük düzeni aynı. Bak. Dünkü üçlediğim düzen şöyle göstereyim. Şunlardan biri. Aynen bak. Bir benzeri bu. Aynı düzenin benzeri. O düzenlere o şekilde giriyorum. Ve şu düzen de ona benziyordu. Burayı da aynı şekilde. Bina dışarıda oldu mu? Bodoslamasına giriyorum. Klan Kalesi'nin olduğu noktadan.
Şöyle 206 yaptık. Bakalım. Dün 243'te bitirmiştik. Dünkü gibi son saldırıyı üçleyebilirsem 246'da bitireceğiz. İkinci saldırı için hazır olalım, devam edelim. Burada orduyu beklerken düzen canlı bir saldırı yiyor. Oo, süper dev cadı saldırısı. Adam kaya saçarların ikisini birden indirdi yıldırım depremlerle. Şu anda çok favori bir saldırı, bakalım. Tokmakla merkeze kadar ilerlemeye çalışacak. Tokmağı direkt Zeppelin'in gücünden faydalandırıyor. Bu saldırı gelmeyeydi iyiydi. Tekli cehennem şu anda tokmağı yakaladı. Orada buz büyüsünün zamanlaması çok güzel oldu. Adamın açmaması lazım duvarı. Açma duvarı, açma duvarı. Açamadı. Şimdi ordusu döndü. İşte beklenen hareket buydu ama arkadan yine kraliçe geldi bak. Ah be kraliçe. Süper minyonlar, kelle avcıları. Kralı indiriyorduk o noktada. Oraya yine buz golemi dondurdu. Her yerde iskelet barzosu var. Çoklu cehennem. Düşme çoklu cehennem. Sen bize lazımsın. O düşmeseydi çok güzel olacaktı. Kraliçeyi yakalamamız lazım. Kraliçe mahvediyor şu anda. Tekli cehennem kulesinin kraliçeyi yakalaması lazım ama iskeletler şu anda çok fazla oyalıyorlar tekli cehennem kulesine. Yakala artık şu cadıyı. Abi bak. Benim tekli cehennem kulesi gidiyor, iskeletlerle uğraşıyor. Elin tekli cehennem kulesi onca askerin arasından kraliçemi bulmayı beceriyor ya. Şaka gibi bak. Bu saldırıya karşı çok fazla savunması yok. Adam güzel yönetti bir de orduyu. King of Kings. 12 süperde 15 cadı. Sağlı sollu kaya saçarları aldı zaten. Var ya, ufak tefek zamanlama hatası yapsa üçleyemiyordu. Düzen ilk defa 3 yedi bugün. Bakalım. Biz kupa saldırısı atarken bir saldırı daha yersek paylaşırım. Bu düzenin en güzel tarafı arkadaşlar, tamam üçlük veriyor ama tekte de çok rakip bırakıyor. Bakalım denk gelirse kapak fotoğrafını eklerim tekleyen rakibi. Şimdi son saldırı için geçiş yapacağım. Kahramanları bekliyorum. 17 saniye sonra kral çıkacak. Her şey hazır. Şöyle bakalım. Tamamdır. O üçlük moralimi bozdu biraz ama yapacak bir şey yok. Bu kupalarda üçlük yemeden de Olmaz. Şimdi Bismillah diyoruz. İkinci saldırıya geçiş yapıyorum. Az önceki yüzdesi düşük olan, yüzdesi düşük olarak kaldığım düzene benziyor. Biraz farklı. Orada rakip klan kalesi. Dede bir gelsin. Koridoru güzel bir şekilde açtırayım dedeye. Öfke büyüsü. Hemen bir öfke daha. Bir büyücü. Merkezde bir öfke daha atıyorum. Kasırgadan çıkın artık. Kasırga çok pis yerde yakaladı. Kralın gücünü de erkenden kullanıyorum. Hadi kraliyet şampiyonu. Kalkanı şimdi fırlattım kraliyet şampiyonunda. Kraliçenin özelliğini de kullanıyorum. Son iki sinsi goblini de gönderiyorum ve kapanışı üçlükle yapıyoruz. Son iki saldırıyı sizlerle birlikte atmak istedim. Dünkinin aynı tablosu oldu neredeyse. Dün hiç üçlük atamamıştım. Son iki saldırıda atabilmiştim. Bugün bir tane üçlük atmıştık. İkinci saldırıda son iki saldırıyı daha sizlerle birlikte yaptık. Ve kapanışın iki saldırısında üçlemeyi başardım. Rahatladım. 246 ile kapatıyoruz bugünü. Şu üçlüyü de yemeseydik iyiydi. Sağlık olsun, yine güzel toparladık bugünü. 246. Şöyle bugün 60 oldum. Diğer üçlüyü de size izletmek istiyorum.
İlk saldırı %70 küsürde kaldı. İkinci saldırıyı üçledik bugün. Sonrasında yine %70'lik bir saldırı attık. Çok kullanılan bir düzen. Artık bu düzen çok çözüldü arkadaşlar. Yani 5400'lerden sonra bu düzeni kullanmanızı tavsiye etmem. Yine buralara kadar yine sizi getirir. Rahat bir şekilde. Şöyle 4x yapayım. Direkt girişi depremlerle açtım. Büyük koruyucu orada kraliyet şampiyonu gelmeden, yani kraliyet şampiyonun menziline girmeden kurtarmam gerekiyor orada. Bakın şimdi. Hemen buz golemini attım. Krala attım. Kraliyet şampiyonunu hemen kelle avcısıyla seri bir şekilde temizletiyorum. Orada girişte sıkıntı yaşamayalım diye hemen kralın gücünde kullandım. Rakip klan kalesinden buz golemleri çıktı. Amaç zaten bu düzende oyalamak orada. Orduyu donduruyorlar. Büyük korucunun gücünde kullandık. Kraliçe geriden geldiği için buz büyüsünden etkilenmedi. Buz goleminin büyüsünden, dondurmasından etkilenmedi. Ve binayı rahat bir şekilde indirdi. Üst taraftan da kraliyet şampiyonunu gönderdim. Orada rakip kral iskeletlerle oyalanırken kraliyet şampiyonu da rakip kralın indirilmesine yardımcı oldu. Orada buz golemi mükemmel bir zamanlamayla tek cehennem kulesini dondurdu. Kraliçenin gücünü de direkt kullandım artık o noktada. Havan topu. Top. Burayı kraliyet şampiyonunun sayesinde üçledik. Kraliçe biraz daha dayansa rahat bir şekilde yine üçleyecektik. Bakın şifacılar çok güzel kıyak geçtiler bu saldırıda. Kraliyet şampiyonun kalkanı yok. Yetimitlerin yaptığı işe bak. Bak bak bak, gıdım canda. Sinsiler orada büyücü kulesini bir tık oyaladılar. O arada gitti. Büyücü kulesini indirdi. Ve iskeletler çok büyük kıyak geçti. Onu da hatırladım. Ve son anda gidiyor. Okçu kulesini de indiriyor. Artık daha fazla dayanamıyor. Bakın şimdi içeride kraliçenin altarı var. Yetimit seke seke köşedeki Tesla'ya gidiyor. İskeletler şu anda içeriği açmaya çalışıyorlar. Vazgeçtiler. Cadı şimdi hala orada. Devam etti iskeletler. Tesla'ya gitmeye karar verdi burada. Ve Tesla'yı iskeletler indiriyor. Sol tarafta kışlayı Yeti sinsiler indiriyor. Ve son kalan kraliçenin altarını da cadı indiriyor. Buradan da güzel bir üçlük geliyor. Kraliçe çok büyük kıyak geçti. Ve cadının iskeletleri de çok büyük kıyak geçti. Cadı da çok büyük kıyak geçti diyebiliriz. O da dönebilirdi. Satmadı.
Evet arkadaşlar, bir efsane lig saldırılarının daha sonuna geldik. İsterseniz düzeni kullanabilirsiniz. Bence 5400'e kadar sizi çok rahat bir şekilde getirir. Üçlük yer ama tekte de çok rakip bırakır. Onu da söyleyeyim tekrardan. Ben bunu kullandım. Deniyorum. Sizle de paylaşıyorum. İsteyen kullanır. İşe yaparsa yazın yorumlara, yapmazsa da yazın. Geri dönüşlerinizi bekliyorum onunla ilgili. Daha sık efsane lig saldırıları gelsin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı, düşüncelerinizi yazmayı, bir like atarak hem kanala hem de videoya destek olmayı unutmayın. Şimdi hoşça kalın, kendinize bakın, sağlıcakla kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.